Sevgili arkadaşlar, M E B kitabındaki konu sonu ölçme ve değerlendirme soruları. Bunları görmeden, çözmeden sınava kesinlikle girmeyin. Şimdi ben sizin için bu ölçme ve değerlendirme sorularını hızlı, hızlı bir şekilde çözmeye çalışıyorum arkadaşlar. Beraber takip edelim. Evet, boş bırakılan yerlere tabloda verilen terimleri getireceğiz. Meristem hücre bulundukları yere göre neydi? Primer, apikal ve sekonder, yanal olarak ayırıyorduk. Topraktan su ve çözülmüş minerallerin alınmasını ne sağlar? Emici tüyler sağlar. Bitkilerde gaz alışverişini epidermiste, epidermiste stomayı arıyorum. Peridermiste lentiseli arıyorum. Kök ucunda bulunan, kökün toprak içinde ilerlerken zarar görmesini neydi bu? Kaliptra. Bitkilerde gaz halinde bulunan etilendi. Bulalım etileni. Bitkilerde uyaranın yönüne bağlı olarak gerçekleşen hareketlere tropizma. Nerede bizim tropizmamız? Turgor basıncıyla olana da nastim bulduk. Yüksek yapılı bitkilere suyun en üst noktalara kadar taşınmasını en etkili kohezyon, gerilim. Bazı bitkiler köklerde azot bağlayıcı bakterilerle simbiyotik ilişki kurar. Buna nodül demiştik. Bulalım. Tohum çimlenmesi için ortamda gerekli su gerekli, sıcaklık, oksijen gerekli, su, oksijen. Ne gereksiz? Işık gereksiz. Polen tüpünde bulunan spermden yumurta hücresi döllenmesiyle, evet, polen tüpünde bulunan spermlerin yumurtaya döllenmesiyle zigot oluşacak veya embriyo oluşur. Polar çekirdeklerin döllenmesiyle evet ne olacak? Endosperm besin doku oluşacak. Şimdi burada bu soruda ise ksileme ait olanlar, flüeme ait olanlar, tropizmeye ve nastiye ait olanları işaretleyeceğiz. Çekirdek ve sitoplazmaları yoktur. Flüem, hücrenin çekirdek ve sitoplazmaları yoktur.
Ha, bu floem değil o zaman e, çekirdekleri yok, sitoplazmaları hiç yok anlamında bu ksilemdir. Uyaranın yönüne bağlı olarak gerçekleşir. Tropizma. Bağlı olmadan nastim, trake trakeitler ksilem, turgor etkisiyle nastim, canlı hücrelerden oluşur floem. Evet. Oksin hormon etkisiyle tropizma, kambiyumun içe doğru oluşturduğu ksilem, akşam sefası da fotonasti, nasti, taşıma yavaştır, floem, bitki köklerinin suya doğru yönelimi, hidrotropizma, su ve suda çözülmüş maddeleri kökten yaprağa taşıma, ksilem, küstüm otunda nasti, kalbur borular arkadaş hücrelerinde oluşur, floem, bitkinin sadece büyüyen ve uzayan kısımlarında görülür, tropizma, iletim çift yönlü, floem. Evet, bunları da yerleştirelim. Bitkilerde boyca uzamadan sorumlu olan hücre hangisidir? Uzamadan sorumlu olan hücre demiş. Apikal meristem. Bitkinin gövde ve yapraklardan oluşan toprak üstü kısmı gövde. Havanın neme doyduğu zamanlarda fazla suyun atılmasını sağlayan hidatot. Şöyle işaretleyelim. Büyümekte gelişmekte olan bitkinin genç gövdelerini yaprağın orta kısmında çiçek yapraklarında pektin ve selüloz biriktiren kollenkima. Bitkilerde kök gövdenin enine kalınlaşması sağlayan neydi? Kambiyum. Bitkilerde suyun buhar olarak atılması hangi olay ile sağlanır? Terleme. Bitkilerin yaşamsal faaliyetler için en çok fazla duyduğu elementler makro elementler. Bitkilerde tohumun dormansi halini ortadan kaldıran hormon giberellin. Bitkilerde kökte endodermis tabakasında bulunan ve suyu geçişini kontrol eden Kaspari şeridi. Çevresel uyarılara karşı çiçek açma, yaprak dökümü, tohum, tomurcuk uyku halinin başlaması, fizyolojik yolların tamamı hangisidir? Burada en uygun gözüken ışık alma ile ilgili olabilir. Çiçeğin en dışta bulunan yeşil renkli olan yapraklı kısmıdır. Çiçekte en dışta yapraklı kısım çanak yapraktı. Polen tüpünün oluşumu sağlayan polen vejetatif. Polenlerin rüzgar, su, böcek, dış organ tepecine taşınmasına tozlaşma. Yumurtalığın gelişip farklılaşması oluşan tohumun korunmasını sağlayan meyve.
Olgunlaşmış bir tohumdaki embriyonun uygun koşulları yeni bir oluşturmak üzere tohum kabuğunu çatlatarak dışarı çıkmasına çimlenme diyoruz. Evet, burada hücre farklılaşması sitokin ve oksin hormonunun kültür ortamında değişken miktarlarda oksin ve sitokinin farklı büyüme tepkileri üretir demiş. Sitokinin ve oksin hormonu oranının eşit uygulandığı kültür ortamı bitki büyür ve kallus adı verilen bir yapı oluşturur. E, kültür ortamında oluşan kallus bitkinin köklerinin mi yoksa sürgün kısmını oluşturacağı ortamdaki sitokinin oksin oranına bağlıdır. Evet, bununla ilgili sitokinin fazlaysa kök, oksin fazla, şey, sitokinin fazlaysa gövde, oksin fazlaysa kök uzuyordu. O zaman doku parçası bir de ikisi, o zaman e, oluşan yapı bu kallus. Burada oksin fazla, kök oluşmuş. Burada sitokinin fazla, gövde oluşmuş. Evet, bu kırk üçte de yönelmeleri göstermiş. Evet, şu ışık hepsine vuruyor mu tam anlaşılmıyor ama mesela bunda yönelme var. Evet, hem yöneli hem de büyüme <clears throat> yani belirtilen bitkiler hangilerinde yönelim, büyüme veya hem yönelim hem de büyüme olay olduğunu aşağıdaki verilen numaraların karşısında belirtiniz denim. Yönelim varsa hangi yöne olduğunu da belirtiniz demiş. Büyüme ve yönelim. Evet, yönelim varsa zaten bir büyüme vardır. Bakalım şimdi uç kısım kesilmiş. Bunda yok. Işık alamadığı için bunda yönelim olmaz ama büyüme olur. Işık görmediği için. Işık e, geçiren bunda yönelim de olur. Büyüme de olur. Işık bunu aşağıya koymuşlar. Bunda yönelim büyüme olur. Jelatin blok oksini geçirir. Bunda büyüme yönelim olur. Mika oksini geçirmez. Evet, bunda yönelim olmaz. Uç kısım kesilmiş. Sonra agar bloğu konulmuş. Kesilmiş agar bloğu. Agar bloğu konulmuş ama oksin emdirilmiş mi? Oksin emdirilmiş ise bunda yönelme olmaz. Bu agar bloğu kenara konmuş. Aşağıya doğru oksin akarsa yönelim olur. Burada da yine uç kısım kesilmiş ve kenara konmuş. Yine yönelme olur. Yapılan uygulamada etkili olan hormon nedir? Bu hormon etki olduğu yönelim hareketi nedir bu? Oksin ve tropizma. Genç bitkilerde koruyucu dokudur. Epidermis. Organik maddeler e, yapraktan köke taşır. Floem. Suyun fazlası damlama ile atar.
Hidatot. Bitkilerde elinle kalınlaşma kambiyum veya sekonder meristem. Hormonun etkisiyle, etkisiyle farklılaşarak sekonder meristeme kim dönüşüyordu? Parankima. Numaralandırılmış yapılan hangileri epidermisin farklılaşmasıyla oluşur? Stoma. Numaralandırılmış yapılan hangileri fotosentez olayını gerçekleştirir? Palizat, sünger ve stoma. Palizat, sünger ve yanlış yazmayalım. Stoma, şu iki tane olacak. Stomalar. Evet. Numaralandırılmış yapıların hangileri bitkiyi su kaybına karşı korur? Neydi o? Kütikula tabakası. Evet, stomanın açılması olayı. Stoma e, bekçi hücrelerinde stoma açılıyorsa fotosentez yapıyor. Gündüz demektir. Karbondioksit azalır. Açıldığına göre glikoz miktarı artacak, nişasta azalacak. Bekçi hücrelerinde turgor basıncı arttığı zaman stoma açılıyordu. Bunu bu şekilde yapmış olduk. İsimlerini yazınız, yazınız diyor. Bir, şöyle. Evet, bir yumurtalık, yumurtalık, iki sap, üç çanak yaprak, dört taç yaprak, beş de başçık kısmı. Mayoz bölünmeyle gametleri oluşturur demiş. Nerede oluşur? Burada muhtemelen yeri sormuş. bir ve beş kısımları. Hangi yapılarda fotosentez gerçekleşir? Şu çanak yaprakta. Tozlaşma ile cezbedici renkleriyle canlıları kendine çeken taç yaprak neydi? dört. Evet, burada kromozom sayısı. Zigotun kromozom sayısı iki N. Döllenmeden sonra neyi oluşturur? Embriyo. Triploid üç N. Besin dokuyu oluşturur. Endosperm. Yumurtalık demiş. Yumurtalık iki N ana bitkiye ait. Meyveyi oluşturur. Tohum taslağı, bu da ana bitkiye ait iki N. Tohumu oluşturur. Dış örtü de yine ana bitkiye ait. Bu da tohum Kabuğunu oluşturur. Üretilen hormonlarla ilgili büyüme ve gelişimi olumlu. Oksin olumlu, sitokinin olumlu, giberellin olumlu. bir, iki, dört. Organik besin taşınması ile ilgili doğruyu arıyoruz. Köklerde üretilen organik besinler omik borular taşınmaz demiş. Hayır. Depolanan hücrelere havuz diyoruz. Doğru. Havuz hücreleri kaynak hücre de olabilir. Bazen kök kaynağa dönüşür, yukarıya gönderir. Soymuk borularında taşıma olayında sıvı basınç farkının oluşması etkili olmaktadır. iki, üç, dört diyeceğiz. Görevlerinden değildir demiş. Parenkima, fotosentez, palizat parenkiması, havalandırma parenkiması, bes, e, depo parenkiması, iletim parenkiması fakat mitoz bölünme yok. Stoma ve lentisel için ortak arıyoruz. Fotosentez, lentisel cansız yapmaz. Gaz alışverişi ikisi de yapar. Epidermisin farklılaşmasıyla stoma oluşur. Cevabımız B olacak. Hangisi doğru adlandırılmıştır? bir. Epidermis doğru. iki. Öz bölgesi hayır. Korteks. üç. Ksilem demiş. Floem olacak. Mantar kambiyumu. bir. O direkt kambiyum. beşe floem demiş. Floem değil. İçeride ksilem A olacak. Yanlışı arıyoruz. Bitkisel organlarla ilgili. Kö, gövde kök ve alınan su ve mineral yaprağı taşır. Evet. Kök besin depolar. Çiçek üremeyi sağlar. Terleme olayını yaprak sağlar. Fotosentez ile besin üretimi sağlar. Kök elbette ki değil. elli altıya bakalım. Meristem hücrenin özelliklerinden biri değildir. Bölünme özelliği hayır. Bölünme özelliği var. Farklı dokulara dönüşebilir. Evet. Sadece boyca değil, enine de büyüme. Metabolizma yavaş değil, hızlı. Çekirdek küçük değil, büyük. Yanlış adlandırılmış elli üç demiş. Evet, bir kütikuladır, su kaybını önler. iki epidermistir. üç ksilem demiş. Palizat parenkiması olacaktı. dört sünger parenkiması. beş stoma. Cevap C. Bitkilerde görülen hangileri uyaranın yönüne bağlı? Fototropizma, kemotropizma, hidrotropizma. bir, dört, beş olacak. Evet. Diğerleri irkilme, yöne bağlı değil. Su ve minerallerin e, hangi sıraya göre? Evet. İlk ne olacak? Emici tüy, epidermis, korteks ve endodermis. iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir.
Epidermise aittir. Bitkiyi dış etkilere karşı biraz koruyacak. Fotosentez yapma hayır. Stomayı oluşturur evet. Mantar dokuyu hayır. Onu mantar kambiyum yapar. Cevap B. altmış ikiye bakalım. Bitkisel hormonlarla ilgisi hangisi doğrudur? Sitokinin yaprak dökülmesini hızlandırmaz. Giberellin uykuyu aba sağlar. Etilen hayır. Mitoz bölünmeyi teşvik etmez. Absisik asit çimlenmesinde etkilidir. Hayır. Tam tersi. Oksin evet. Oksin büyümeyi teşvik eder. elli dokuza bakıyoruz. Doğru değildir. Yanlış. Floemde taşıma çift yönlü doğru. Ksilemde su ve suda çözülmüş maddeler kökten yaprağa doğru tek yönlü. Evet. Ksilemde taşıma aktif taşıma ile olur. Hayır. Ksilem cansızdır. Floemde organik maddeler basınç akışla taşınır. Öz suyu, su ve mineral elbette ki bulunur. Cevap C. altmış üç. Evet. Burada ksilem ve floeme ait olanlar canlı hücrelerden oluşur. Bunu buraya yazdım. Çift yönlü taşıma floem, suyu, suyu ve suda çözülmüş maddeler kökten yukarıya doğru. Üçü buraya yazdım. Kambiyum tarafından oluşturulur. İkisi de ikisini de kambiyum oluşturacak. İletim yavaştır. Onu buraya koydum. bir iki dört beş bir iki dört beş bir iki dört beş üç dört cevap C olacak. altmışıncı soru. Mikoriza ve nodül ortak olan özelliği arıyorum. Topraktan evet maddelerin alınmasına ikisi de, birisi evet su ve mineral, birisi de azot tuzlarının alınmasını kolaylaştırır. Bitki ile mantar hifler arasında bu mikoriza, bitki ile bakteri arasında bu nodül. Cevabımız A oldu. Yukarıda verilen olan hangileri yönelme görülür demiş. Evet, burada şekil biraz değişik çizilmiş. Karanlıkta evet şurada oksin aşağıya doğru yönelme olur. Bu tarafa doğru. Burada ışık üstten gelmiş olmaz. Karanlıkta evet yine kesip sağ tarafa koymuşsa yönelme olacak. bir üç olur. Şurada iki taraftan gelmiş. Bunda yönelme olmaz. Burada tek taraftan gelmiş. Kafası kesilmemişse bir iki bir üç beş olacak. Stoma ile ilgili olarak stomaların kapanmasına hangileri açılmasına. Şimdi nişastanın glikoz yoğunluğu artırır, su çeker, açılma. Bekçi hücrelerinde potasyum azalırsa yoğunluk azalır, suyu kaybeder, e, kapanma.
Bekçi hücrelerinde pH'in artması, pH artıyorsa karbondioksit azalıyordur. Fotosentez yapıyordur. Bu da açılma, yanlış yazmayalım. Açılma. Hücrelerinde bekçi hücrelerin su geçişi. E, bu da yine açılma ya yönelik olacak. bir, üç, dört, iki. Evet, cevabımız B. Stomaların açılması sürecinde meydana gelen olayın sırası. Evet, bakalım şimdi. Su çekecek, turgor olacaktı. Nişastanın glikoza dönüşümü. Evet. Sonra iki, ozmotik basınç artsın. Su, su geçmesi. Evet. Su geçsin. Su geçerse turgor olsun ve gerilme olsun. Ne olacak? bir, beş, dört. bir, beş, dört, üç, iki. bir, beş, bir, beş, dört, üç, iki. Yanlış işaretlemeyelim. Bir tohumun çimlenmesi için hangileri ortamda bulunması şarttır? Şarttır. Su, uygun sıcaklık, bir, üç, dört. bir, üç, dört. Evet. Kısa gün bitkileriyle ilgili doğruyu arıyorum. Gecenin gündüzden uzun olduğu kış, evet, çiçeklenecek. Gece uzunluğunun kritik sürenin daha uzun olması gerekiyor. Evet. Ee, gün uzunluğunun etkilenmeyen nötrlerdi. Cevabımız C olacak. Hangileri? Evet, altmış üç. Hangilerinde döllenmeye katılacak yapılar oluşur? Başçık ve yumurtalık kısmında oluşacak. Tohumun çimlenmesiyle ilgili söylenemez. Endospermdeki besin kullanılacak. Topraktan evet su çekecek. Enzim ve hormon sentezleyecek. Mitoz bölünme olacak. Fotosentez elbette ki olmaz. Meyve ile ilgili söylenebilir. Çok sayıda yumurtalığın bir araya gelmesiyle bileşik meyve. Hayır, çok sayıda çiçek bir araya gelince bileşik olur. Meyve uyku halinde tohumun korunması, evet, yayılmasının etkilidir. Yumurtalık dışında çiçek parçaları katılırsa gerçek meyve değil, hayır, yalancı meyve olacaktı. Cevap B. yetmiş bire bakıyoruz. Hangileri doğrudur? Evet, iki üç numaralı olaylar crossing over görülmez. Buralar mitozdur. Evet. bir numaralı olay mayozdur. Çeşitlilik. Evet. üç numaralı kısımdan mikrospordan polen oluşurken mitoz bölünme gerçekleşir. üç numaralı kısımda evet mikrosporlardan polen oluşurken mitoz bölünme gerçekleşir. Doğru. Evet, cevabımız E olacak. Çiçekli bitkilerde hangileri tozlaşmadan önce tozlaşmadan önce polen oluşur ve megaspor oluşur. Sonra sperm ve sperm polen tüpünde embriyo sonradan iki üç olacak.
Çiçekli bitkilerde hangileri tozlaşmayı kolaylaş, kolaylaştırmaktadır? Taç yaprakta göz alıcı, böceği çeker. Bal özü böceği çeker. Polenlerin kanatlı olması kolaylaştırır. Fotosentez yapmayla ilgisi yok. Çiçek e, yetmiş beş. Tozlaşma ile ilgili hangisi doğrudur? Aynı bitkiye ait çiçekler arasında gerçekleşirse kendi kendine. Polenlerin dişi organının tepecik kısmına ulaşması olayıdır. Evet. Rüzgar, su ve hayvan yardımıyla gerçekleşebilir. Evet. E olacak. Kapalı tohumlu bitkilerde özelliklerinden değildir. Evet. Bitkilerde üreme ile ilgili. Hayvanlarda, hayvanlarla tozlaşma olur. Evet. Tohum dışında meyve oluşturulmaz. Tohum dışında ifade biraz ilginç. Çapraz tozlaşma genetik çeşitlilik. Evet. Dişi üreme organlarının çiçek içinde oluşturulması. Evet. Tohum çimlenmesiyle yeni bitkilerin oluşturulması. Bu ifade tohum dışında meyve değil, tohumun üzerinde oluşur. Tek evcikli bitkilerle ilgili hangisi doğrudur? Tek evcikli dişi ve erkek aynı bitki üzerinde kendi kendine tozlaşma yapamaz. Hayır, yapabilir. Çapraz tozlaşma da yapabilir. Cevabımız bir üç olacak. Çiçekli bitkilerde hangisi mayoz geçirerek karşısına yapıyı oluşturur demiş. Megaspor ana hücresi megasporu oluşturur. Mikrospor ana hücresi polen çekirdeklerini. Mikrospor ana hücresi şöyle bir dursun. Pol, e, polar çekirdek ha e, yapıyı oluşturur. Hangisi mayoz geçirerek yapıyı oluşturur? Mikrospor hücresi polen çekirdekleri mitozla, polar çekirdekler triploidi döllenme, zigot embriyo mitozla, yumurta hücresi zigotu yine döllenme ile oluşturur. Burada cevabımız direkt evet mayoz sorduğu için cevap A olacak. Bir bitkinin bulunduğu ortamda gerçekleşen hangileri terleme hızını azaltacak? Evet, yanlış yapmayalım. Havanın nemin artması azaltır. Toprakta su miktarının artması artırır. Ortam sıcaklığının sürekli, ha, sürekli artması da yine azaltabilir. Evet. Dolayısıyla bir ve üç. Cevabımız bir ve üç olacak. Devamlı artması absisik asit sayesinde tedbiren azaltıyor idi. Bitkilerde hangileri kökün topraktan su almasını kolaylaştıracak? Topraktan su alma. Kökte madde miktarının fazla olması kolaylaştırır. Toprakta su miktarının fazla olması kolaylaştırır. Topraktaki mineral miktarının fazla olması tam tersi zorlaştırır. Yaprakta terleme ile, e, terleme ile su atılması, bu da aşağıdan çekmeyi kolaylaştırır. bir, iki ve dört olacak. Evet, topraktaki mineral miktarının fazla olması ve dolaylı olarak belki e, onlar aktif taşımayla alır, kolaylaştırabilir ama direkt olarak cevabımız D olması lazım. Temel dokuya ait sklerenkima hücreleriyle ilgili hangisi doğrudur? Sklerenkima. Hücre duvarları selüloz lignindi, hatırla. Büyüme tamamlanan olgunlaşmış, evet. Yaşlı bölgelerde. Genç gövdelerde bulunur. Hayır. Cevap bir, iki olacak. Evet, sona geldik. Bölünme yeteneğinde olan hangileri bitkinin primer büyümesinde, primer uç meristem primer büyümeyi sağlıyor idi. Bitkilerde su ve mineral taşınması ile ilgili hangileri doğrudur? Kılcallık su taşınmasına E etkisi en az. Evet. Terleme kohezyon kuvveti suyu yukarıya doğru çeker. Evet. Tüyle alınan su ve mineralin kök basıncıyla yukarı doğru bir miktar iter. Evet. Cevabımız E şıkkı olacak. Evet, bu şekliyle arkadaşlar M E B'in sorularını sizin için çözmüş oldum. Şayet faydalandıysanız, beğendiyseniz beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayınız.